İngiltere, Fransa, Rusya beraberinde getirdikleri binlerce sömürge askeri Osmanlı'nın kalbine giden Boğaz yoluna pençelerini taktı. Çünkü amaçları şuydu: İstanbul, başkent İstanbul alınırsa Osmanlı tarihe karışacak ve Türk milleti bu topraklardan atılacaktı. Geldiler. Ama ben diyorum ki gördüler. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değildir. Onlar 1071'den beri geliyorlar. 1000 yıldır bu milleti bu topraktan atmak için geliyorlar. Ha bu sefer topyekün geldiler. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değildir. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenleri karşılayan asil ruhtur. O öyle bir ruhtur ki çelik, çelik ve barut inancın, imanın, azmin karşısında yenik düşmüştür. O öyle bir ruhtur ki çocuklar, ben esir yaşamaktansa özgür ölmeyi yeğlerim diyen insanların ruhudur. Davaları büyüktü. Vatan davasıydı çünkü. Şimdi soruyorum sizlere, vatan ne demek?
Şu an üzerinize bastığınız kara toprak mı? Ya da sınıflarınızda sınırları çizilmiş, haritalarınızda her gün gördüğünüz coğrafya parçası mı? Ben diyorum ki değil. Birileri, bizden önce giden birileri o coğrafya parçasını vatan yaptılar. Coğrafya parçası başka bir şeydir. Ama toprak kanla yoğrulmuşsa ve canla ödenmişse bedeli, artık adı vatandır. Ben diyorum ki vatan özgürlük, hürriyet vatan. Her gün eve gidiyorsunuz buradan. Çıkıyorsunuz özgürce çantanız sırtında. Bir taşa vuruyorsunuz ayağınızı. Islık çalıyorsunuz belki. Şakalaşıyorsunuz arkadaşlarınızla. Kimse önünüze çıkıp dur, yürüme bu yoldan demiyor. Sonra evinize varıyorsunuz, ne rahat. En özgür, en huzurlu olduğunuz yer. Başımı sokacak bir evim olsun, başka bir şey istemem. Ben de diyorum ki, vatanımın, evimin evidir vatan. Ben özgürlük istiyorum. Bu bayrağın altında konuşuyorsam şu an ve hepiniz ciğerlerinize şu an nefesi çekiyorsanız bir bir, unutmayın gençler, birileri nefesini kaybettiği için biz bu özgürlüğü yaşıyoruz. Ve o yüzden nereden geldiğimizi, ne yapmamız gerektiğini iyi bilmemiz gerekiyor. Döndüler diyorum. Çanakkale öyle bir yer ki, yokluk varlığı yenmiştir. Maneviyat maddiyatı yenmiştir. Ve çocuklar, özgürlük sömürgeyi yenmiştir. Esaretin zincirini kırmıştır. Ve o gidenler, o yüz binler, canlarını düşünmeden bu toprağa veren yüz binler için. Yüce Allah diyor ki onlara öyle demeyiniz, onlar diridirler. Ve ben diyorum ki şu an bizi izliyorlar. Buradalar. Yanımızdalar. Onların taşıdığı o asil ruh, biliyorum ki gençler bizim damarlarımızda. Şu an o ruhun kıpırdanışlarını hissediyoruz. Onlara ölü demeyiniz. Malazgirt şehitleri, Çanakkale şehitleri, Sakarya şehitleri, Güneydoğu şehitleri, Mustafa Kemal ATATÜRK. Mekanları cennet olsun. Hepsine selam olsun. Ruhları şad olsun.
Çanakkale'm, seni anlatmaya yetmiyor dilim. Bayrağın burcunda al Çanakkale'm. Değilsin sadece şirin bir ilim, diyetin ödenmiş bil Çanakkale'm. Daha 15'inde küçücük yaşı, tekbirle çınlatmış dağ ile taşı. İman dolu göğsü, gururlu başı, Mehmet'imin kanı sel Çanakkale'm. Kimi harbiyeli, kimi liseli, Delikanlı olmuş, deli mi deli, sarmamış kolları, taze güzeli, Ayşeler, Fatmalar, dul Çanakkale'm. Vatanım toprağım deyip uğruna, sarılıp imanla al bayrağına, kınalı kuzular girmiş bağrına, koynunda şehitler gül Çanakkale'm. Analar kınayla cepheye sanmış, nice koç yiğidim burada kalmış. Sakın, sakın demeyin şehidim ölmüş, lal olsun söyleyen dil Çanakkale'm. Batacak sanmışlar Türk'ün güneşi, Mehmet'imin bağrında iman ateşi. Destanlar yazdırdı, yoktur bir eşi, dillerde türküsün gül Çanakkale'm. Durup da bir yudum suyunu içtim, basmadım toprağa dikeni seçtim. Dualar okuyup edeple geçtim, ölürüm uğruna bil Çanakkale.